Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ee, biz Niloya'yı e, çukurda yumurta yaparken gördük. Ee, biz baktık on dokuz tane yumurta vardı. Niloya ile yumurtayı sepete koyduk. Kümese götürdük. Sonra sabah baktık Niloya yumurtanın üstünden kalktı. Hiç oturmuyordu. Niloya'nın yerine Kınalı oturdu. Sonra bir baktı, içindeki yumurtalar boş çıktı. Bir tanesi kaldı. Tavuklar dört yumurta yapmıştı. Dört tane yumurtayı Kınalı'nın altına verdik. Bakın, Kınalı yavru yapmak için uğraşıyor. Bak Kınalı burada. Beş tane yavru çıkartacak. İnşallah Kınalı tekrar yumurtaları kırmaz. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.